Hangisi geldi? Gel gel. Kuşları sen şimdi indirmedin mi pırıltıyla? Göster bakayım hangisi indi?
Abi pırıltı vermekten göremedim ki. Şu benekli indi abi.
Maskeyi indir, maskeyi, duyamıyorum seni.
Benekli indi.
Benekli hangisi? Benekli
Şu da indi. Şu ikisi indi abi.
hangisi?
Şuyla şu sanki indi.
O indirdiğin kuşu bilmiyorsun değil mi?
Abi pırıltı vermekten göremedim ki. Bak bir tane orada.
Ya bakıcılar gelmedi. Yandık bugün ya. Yavruları var. Bir, iki tane, bir tane tek yavruları var. Ya, o binaya gittiler.
E, nereye gittiler?
Şu binaya gittiler.
Şu bina.
Ha.
Döndüler abi oraya.
Vallahi yandık Serhat bugün. Bugün bizi burada ağaç ederler. Ne yapacağız? Bu binadakiler bir sürü kedi besliyor ya. Vallahi billahi ya. Serhat şunları bir aşağıdan yukarı bir toparla bakayım kuşları. Ne yapacağız böyle?
Abi o.
Şapkanı indirsene.
Oraya gidiyorlardı. Şu binaya gidiyorlardı, döndüler abi oradan. Buraya gel geldiler.
Şurada oturuyoruz, bir tane kedi geldi. Kovaladık. Bu sefer yanımda duruyor kedi. Hiç de korkmuyor yani. Ben burada kuşların yanında oturuyorum. Sopayı vurdum kıçına. Sonra baktım bir tane kedi ben burada otururken, şurada otururken buraya gelmiş.
Abi bir tane kuşumuz da orada. Çatıdadır.
Orada mı? Şu bakan mı?
Hı hı.
İyi de biz kuşların hepsini indirmedik mi?
İndirdik abi bir tane orada.
Ha şurada. Tam şurada.
Abi.
Hangisi o biliyor musun? Çikolata erkek o. Aa bak bakıcı kalktı. Bakıcı kalktı, pırıltı ver. Ama ya sopayla sopayla sopayla. Ufak ufak oğlum, koşmadan koşma. Küçük küçük. Ya bir tane yavrusu var arkadaşlar kuşun. Aa çikolata geldi. Tamam tamam. Çikolata geldi. Çikolata geldi. Şimdi benim bir çift bakıcım var. Buraya ilk defa çıkardım. Kedi kovaladı. Ya onlar gelecek, açlar ama ne zaman gelecekler bilmiyorum.
Şimdi vallahi bu akşama kadar inşallah gelirler ya. Yavruları var arkadaşlar. Yavruları da daha yem yemeyecek kıvamda. Sürme aşağı doğru sürme oğlum. Bayıra doğru sürme. Bugün damızlık eke ne varsa getirdim. Hem dedim yıkansın kuşlar hem de gelecekler de ne zaman bilmiyorum işte. Buraya alışık değiller. O yüzden çok korkuyorum. Yavruya şimdi elle bakmak zorunda kalacağım. Gelmezlerse. Dolanıp duruyorlar. Çift. Çiftleşiyorlar bir de. Yarın da buraya bir Pimapen'den bir arkadaş sağ olsun kümes getirecek. Kümesi buraya koyacağız. Şu bizim Serhat'ın çırağın buraya yığdı. Ona da kendisine de bayağı bugün bir fırça kaydım. Maskeyi indir de görsünler gerçek yüzünü.
Abi korona var ya.
Korona var oğlum. Ben havadan mı kapıyorsun sanki? Benden mi kapacaksın?
Yok abi ondan değil.
Mesafe var aramızda. Sürekli kuşları kaldırma.
Abi pırıltı veriyorum. Beyaz bakıyor buraya.
Bakıyor da oğlum o eşini kaybetti şimdi. Eşini hangi binaya kondu belli değil.
Abi o, o da bu binada.
Heh?
O da bu binada. Şimdi bir tanesi bir yere gitti mi? O hemen geliyor.
Hadi gözün aydın ama bak şu enkazı kaldırman lazım.
Hangisi?
Dinliyor musun beni?
Bunu mu abi kaldırıyorsun?
Enkaz oğlum, yere taşıdığın tahtaları, mahtaları.
He.
Artık buraya güzel bir kümes gelecek inşallah. Yarın onu bu akşam gidip alacağız. Parça parça halindeymiş. Pima, pimapenmiş.
Abi abi abi.
Atlamadı ki kuş. Bak orada duruyor.
Abi atlamaya çalışıyor abi baksana.
Aynen öyle, orada duruyor. Ne olacak senin halin böyle? Bana bak. Şimdi sen şimdi şu kuşları inşallah indiririz de. Yarın olmadı sabahtan beraber şu şurayı bir temizleyelim.
Sabah kaç gibi?
Akşam buraya geliyor, bira mira içiyorlar.
Kaç gibi?
Heh.
Kaç gibi?
Vallahi on gibi buluşalım. Ama bu akşamki duruma bağlı. Yani bu akşam gidip o kümesi alırsak bir sorunumuz kalmıyor, bir sıkıntımız kalmıyor. Osman Osman abin buraya takacak onları, getirecek onları. Dur, kaldırma, kaldırma. Dur.
Şimdi sabah bunları, bu enkazı buradan kaldıralım. Tertemiz olsun burası bak, yoksa bizi burada şikayet edecekler yine. Ne bulduysan taşımışım buraya. Sen getirmedim diyorsun ama her gün bir parça iki parça kümes yapacağım aşkıyla yanıyorsun.
Abi daha dün
Ya inşallah gelir de eşi de gelir ya.
Aynen. Gel.
Okul yok mu?
Yok. Tatil abi bu.
Şuraya bak, her taraf pislik içinde ya.
Gelmez abi.
Güneş de bugün bir açıyor bir kapanıyor. Bir açıyor bir kapatıyor. İki tane.
He?
Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.